Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X'te yeni bölgeyi açtım. Şimdi yeni bölgeyi açmanız için size gereken şeyleri hemen söyleyeyim. Bir dakika. Heh, şunu kapatmam gerekiyor. Heh, tamam. Burada hani şurada bak. Şöyle şurada. Hatta çizip göstereyim bir dakika. Şurada 378 yazıyor ya. Sizde o az da olabilir. Daha fazla da olabilir. Bilmiyorum ama onun yani 371 ya da 375 olması gerekiyor. Tam bilmiyorum ama eğer 371 ya da 375 olursa The Void'den Hardcore moda geçiş yapabiliyorsunuz. Şimdi bu bedava hoverboard geldi tabi. Nasıl alındığını size göstereceğim şimdi. Bakın başka oyuna girdik. PSX Hardcore diye. Hani PSX Trading Plaza vardı ya. Şimdi PSX Hardcore'a ne ya neyse. Onu boş verin de. İşte PSX Hardcore'a girdik. Şimdi burada bak arkadaşlar, paralar o kadar zor kasılıyor ki. Eğer sizin burada şu hediyelerinizden böyle varsa, yani daha açmadıysanız onları buraya saklayın. Bunlardan size çok iyi çok iyi hızlı ilerletecek. Şimdi size hoverboard'un nerede alındığını göstereceğim. Bedava hoverboard olduğu çok iyi oldu. Ben de hoverboard istiyordum. Bu arada arkadaşlar bu hesabı satmayı düşünüyorum. Yani isteyen alsın. Bakın. Bir dakika. Evet arkadaşlar, son burada böyle bu mor eve geliyorsun. Hani başlangıçtaki yer işte. Hardcore modun. Bakın burada şöyle değişik değişik şeyler var. Bakın. Şurada neydi bu? The Void'in fotoğrafları var. Burada cat var. Sevimli bence. Ha burada Preston var. Preston yapmışlar. Animeye benzetmişler birazcık ama neyse. Burada oyunun en fazla kaç oynandığı yazıyor. Bak 888 bin kişi oynamış. O zamanlar oynayan kişilerin sayısı bilgisayardan 298.671 kişi oynamış. Tabletten 174.452 kişi oynamış. Telefondan 393.701 kişi oynamış. Konsoldan da 21.253 kişi oynamış. Toplam 8.888 ha söylemedim neyse. Allah, fırına girdim. Fırına nasıl? Heh tamam. Burada böyle bir hediye var. Böyle açılmıyor da neden bilmiyorum. Sonra burada minik bir top var. Burada galiba şu yumurtaydı. Yok, o da değil. Şu yumurta diye düşünmüştüm de ama o da değil. Bir yumurta bir yerde verilecek diye duydum. Ya da yeni bir yumurta diye duydum. Ama Yani böyle yumurta da var böyle burada. Ama bu yumurta galiba yeni gelecek hediye olarak ya da Robux alınan. Sonra burada böyle bir sandık var. Bu sandığı hep böyle Pet Simulator X'in çakmalarında genellikle görünüyor. Burada da bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Okunmuyor. Bir büyüteç falan filan var. Şimdi size bu altındaki mor hoverboard nasıl alınacağını söyleyeceğim. Bir dakika, şu petleri çıkarıp göstereyim. İyice daha iyi görün. Altındaki şu mor hoverboard bak gerçek arkadaşlar. Pet Simulator X'in böyle bir kopyası olamaz yani. Z demeyin. Z bu kadar benzeyemez bile. Her şey bedava çünkü onda. O olsaydı bir sürü huge petim olurdu. Neyse bakın. Şimdi ben bak şurada göstereyim size. Şurada hoverboard şurada duracak. Bak hoverboard burada duruyor. Böyle, tamam mı? İşte siz burada böyle yine üstüne tıklama şeysi var. Hani böyle bir yerlerden geçerken hep üstüne tıklıyorsun ya. Orada da E'ye tıklıyorsunuz böyle. Diyor ki hoverboard notch to more hoverboard mu? İsim neymiş? Bir dakika bakayım. Ha, purple hoverboard notch cat yazıyor. Sonra buraya geliyorsunuz. Şurada böyle buraya bakıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz. Purple hoverboard gelmiş. Aşırı, aşırı iyi bir hoverboard. Şimdi daha bitmedi. Daha böyle bir tane daha hoverboardumuz var buna benzer. Benzemiyor da bir tane daha hoverboardumuz var. Şurada şöyle çok güzel bir hoverboardumuz var. High tech hoverboard diyor. Diyor ki unlock in hardcore diyor. Şimdi ben hardcore'u açtım ama nereden alındığını bilmediğim için pek şey yapamadım. Buradaki son şeyi açmama 12 dakika kalmış. Yani videoyu durdurabilirim. Videoyu durdurup şey yapabilirim. Bakayım. Pixel demonlar varmış. Bu arada arkadaşlar benim huge pet'imin olduğuna bakmayın. Huge pet de bile burada çok zor kasılıyor. Oha. Abi sen ne yaptın ya? Ha bak burada da fuse pet şeyleri falan filan varmış. Bakalım elimde kullanmadığım hardcore petler var 4 tane. Fuse'layalım bakalım ne çıkacak. Heh. En kötü şunlar aynı. 1, 2, 3. 250 bin mi? Oha. Sizin için deniyorum. Bakalım ne geldi. 13'lük şey geldi ya. Bakayım. Ha. Oha. Neyse. 13'lük şey geldi. Kötü bir şey geldi ama sizin için denedim.
Bakın normal hoverboard şurada 250 Robux, bunun turuncu olanı. Turuncu olanı bundan daha hızlı ama ben Robux, maalesef Robux'um yok. Ne olur Robux'um yok diye bana şey atmayın. Yani üzülüyorum. Robux'um yok diye beni dışlamayın. İyi bir oyuncuyumdur söyleyeyim. Huge pet çıkardım. Aslında bu ikinci ne oldu biliyor musunuz? Normal Huge Hellrock çıkarmayı başardım. Sadece 15 dakika içerisinde toplam 120 yumurta açtım. Bakın ama ben açmadım. Şimdi size bir taktiğini göstereceğim. Şurada hani bir auto hack'imiz var ya. Auto hack diye bir şey var. AFK Open X. Ona 150 Robux vermek yerine gittim auto clicker'ı yumurtayı açmaya ayarladım. Bu arada bir tane adam vardı. Onun profilini almış. Böyle şey yumurtayı böyle açmaya ayarladım. Hani böyle yönleri falan filan yapıyorsunuz ya auto clicker'ın. Şöyle yönlerini falan filan yapabiliyorsunuz ya. İşte ben onu ayarladım. Gittim böyle bir tane şeye, yumurtanın olduğu yere bir de aç yerine şey yaptım. Öyle oldu. Ve ben öyle sadece 15 dakika içerisinde 120 yumurta açtım. Ve 120 yumurtadan bir tanesinde şey huge, normal huge Hellrock çıktı. Sonra bir tane arkadaşım vardı böyle. Yani arkadaşıma ne olur kötü enayi falan filan demeyin. Arkadaşım beni sevdiği için yani bana daha ucuza şey yaptı. Ben ona normal huge Hellrock bir de 3 tane şu yeni, bedava verilen exclusive vardı ya. Ha, Party Cat. 3 tane Party Cat'ten verdim. Bana gitti ona ver. Bana gitti şey verdi. Golden olanından verdi. Tabii benim 300 milyon elmasım vardı. Artık yok da. Neyse boş verin. 300 milyon elmasım vardı. Elmas yetmeyince de dedi ki sen normal Huge Hellrock bir de 3 tane Party Cat'lerden ver dedi. Ben de ona 3 tane Hellrock, 3 tane Party Cat bir de Huge Hellrock verdim, o kadar. Arkadaşlar şimdi herkes Pet Simulator X'i çok kötü, hiç oynanmıyor, artık sarmıyor falan filan demeye başladı. Gördüğünüz gibi orada bilgisayarın üstünde en fazla 888 bin oynanmış. Şu an 400 bin falan filan oynuyor. İsterseniz oyundan çıkıp bakarım da şu an çıkamam. Şunu alayım. Oyun sizin için oyundan çıkıp bakacağım. İsterseniz ben o zaman bir videoyu durdurayım. Birazcık böyle kasılayım böyle bir, cidden hileli yapmıyorum. Gördüğünüz gibi hile olsa etrafta mod beni falan olur. Bak her tarafı tıklayacağım.
Mod menü yok gördüğünüz gibi. Pet şeysinin üstüne de sıkladım. Mod menü yok. Gördüğünüz gibi. O yüzden şimdi burada şey kasılacağım birazcık. Sonra videoyu devam ettireceğim. Görüşürüz. Yani birazcık biraz. Evet arkadaşlar, kaldı 42 saniye. Bakın az önce gördüğünüz gibi 1.13 milyon ya da 15 milyon falan filan bakın. Ne olur yalan söylüyor demek. Hatırlamıyorum kaç kaç altının oldu. Bak şu an hala 1.63 milyon. Yani hile kullanmadığımı size kanıtlamak için böyle yapıyorum. Ya sonra o abi tabii ki de Happy Mod hayat kurtarır. Happy Mod, Happy Mod falan filan demeyin. Hem Happy Mod'da şey hack'i falan filan yok. Yani hile oyunlar için o şey olmuyor. Hile tamamen Roblox'taki tüm oyunlar için. Son hediyemi açıyorum sizin gözünüzün önünde. Ve bakalım, çok az şey çıktı ama. Ha yo, 4 tane 5, ha yo, o şey değilmiş. Bunlar ne geldi? Elmas. Hayır ya, ben elmas istemiyorum. Bekle, şunu çek. 11 milyon. 9 milyon. Super Go. Ya yine elmas geldi de neyse. Tam arkadaşlar. Galiba videoya like attınız. Normalde bu kadar çok gelmezdi. Bence hep sizin sayenizde. Videoya like atmasaydınız kesin bu kadar gelmezdi. Oha arkadaşlar, şurası da var. Tech World falan filan da varmış. Tam 16 milyonum var. Kesin sizin like'ınız sayesinde. Videoya like atıp abone olun lütfen. Bakın şuna bakın. 300K ya. Kırılana kadar canım çıkıyor. Tamam, size şimdi Pet Simulator X'in şu anki oyunu oynayan kişileri göstereyim. Yani kaç kişi oynadığını göstereyim. Bakın yani şu an şurada yazıyor. Aktif kişi şu an gece olduğu için saat 8:58 olduğu için çok şey gözükmüyor da. Bak 3 milyon olduğu için Pet Simulator X bize hediye yapmış ve böyle hardcore update getirmiş. Neyse, videomuz bu kadardı. Şimdi bir resim çizeceğim. Onu yaparsanız sevinirim.
Şefim şöyle söyleyeyim size.
Pek yapamadım galiba.
Ondan sonra hepsini bir sosta güzelce bir harmanlayacağım. Ondan sonra titriyor. Titremiyorum ya şefim. Titriyor.
Olmadı ya. Neyse, oraya like butonu bir de abone ol butonu çizecektim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle bilgilendirme videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz.